İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle internette videosunu bulamadığım 22 mm Picatinny raya uyumlu taktik katlanır el tutamağını inceleyeceğiz. Ben internetten sipariş verdim. Kargo ile geldi. Burada bir tane cevatamız var. Bir tane somunumuz var. Burada da açılır el tutamağımız. Burası Picatinny raya oturuyor. Cevataları buradan tek bir cevatayla sabitleniyor. Şu düğmesine bastığımız zaman şu şekilde açılıyor ve düğmesine bastığımız zaman bu şekilde kapanıyor. Şimdi tüfeğimizi kutusundan çıkartalım ve kurulumunu yapalım. Soracak arkadaşlar, tüfeğimiz Huğlu marka Atrox Tactic Plus modeli. Tabanca kabze 12 kalibre bir tüfek. Burada 10 santimetre orijinal bu şekilde geliyor tüfeğimizin el kundağı. Burada 10 santimetre bir Picatinny ray var. Buraya fener takılıyor. Burada da yine Picatinny rayımız var. Biz feneri buraya takacağız. El tutamağını buraya takacağız. Şimdi el tutamağımıza takımına geçelim. El tutamağımızı bu şekilde aldık. Şu şekilde ön tarafı karşıya bakacak şekilde oturtturuyoruz. Cevatayı buradaki, bu arada cevatamız tam bu deliğe gelmesi gerekiyor. Yoksa bu oturmaz, şu üstte kalır. Buradan böyle sabitliyoruz. Aynı deliğe getirdikten sonra vidamızı buradan atıyoruz. Karşı tarafın somun yeri var. Yani vidamızı burada tutmaya gerek yok. Direktman takabiliyoruz bu şekilde. Şimdi tornavida yardımıyla sabitleyelim. Sabitledik. Şu şekilde göstereyim. Şu an tutamıyorum tüfeği kameramızın açısından. Düğmemize basıyoruz sonuna kadar. El tutamağımızı açıyoruz. Düğmemize basıp el tutamağımızı kapatıyoruz. Şimdi açalım. Şu şekilde ben sizlere bunu göstereyim.
Kabzeden tuttuk. El tutamağımızdan tuttuk. Atışımızı yaptık. Tekrardan el tutamağımızı tersime geldi. Şu şekilde kapattık. Yeni olduğu için yayı biraz sert. Videomuz bu şekildeydi. Ben bunu diğer tüfeklerin üstünde görüyordum ama hiç kimse de videosunu göremediğim için kendim bir video çekeyim dedim. İnşallah videomuz yararlı olmuştur. Bu arada tüfeğimiz boş. Video başlamadan önce tüfeğimizin boş olduğunu görüp öyle video başladık. Hepinize teşekkür ederim.